Bugün son zamanlarda çok popüler olan bir oyunu oynuyoruz. Adı Among Us. Oyunun mantığı şu. Ya katil oluyorsunuz ya da mürettebattan oluyorsunuz. Crewmate. Eğer mürettebattansanız, yani şu an benim olduğu gibi, amacınız bu bize verilen görevleri yapmak ve yani görevleri yapmak ve katilin kim olduğunu bulmak. Bu görevleri yaptıktan sonra Total Task Completed yazıyor solda. Bu bittiği zaman kazanıyoruz. Eğer katilleri bulup gemiden atarsak yine kazanıyoruz. Katillerin amacı da şöyle olmadı, çok yavaş diyor. Tamam oldu. Katil, yine bahsettiğim gibi katillerin amacı da mürettebattan kişileri öldürmek ve belli bir kişiyi öldürdüğü zaman kazanıyor. Şu an iki tane katilimiz var. Şöyle. Evet. Ölü bir ceset bulundu mesela. Şu an tartışma yerindeyiz. Katil kim diye tartışıyoruz. Şu an güvenlik yerinde öldürülmüş. Ben oyunda biraz daha yeni olduğum için, yeni yeni başladığım için oyuna yerleri tam olarak bilmiyorum. Sadece şu an oyunun mantığını çözdüm. O kadar. Şöyle bir soralım. Cevabını alırsak o kişiye veririz. Olmadı, geçeriz bu oylamayı. Pembe diyorlar ama ben geçme taraftarıyım. Bana da iki tane oy gelmiş. Neden bana iki tane oy geldi hiçbir fikrim yok. Ama neyse ki atılmadım. İyi ki atılmadım. Bir tane katil kalmış. Şöyle gidelim. Bahsetmeyi unuttum. Şu ortadaki butonu eğer kullanırsanız, yani use'a tıklarsanız ortadaki butonda hemen oylamaya geçiyor. Mesela şu an adam hemen oylamaya bastı ve oyluyor. Soralım neden yaptı diye. Bakalım kim başlatmış? Mario başlatmış oylamayı. Şurada mikrofon var Mario'nun yanında. Sağısında. Oradan görebiliyorsunuz. Pembe diyorlar. Ben pembeye oyumu veriyorum. Çünkü iki turdan beri, bu arada pembe Türkmüş bence yazıyor.
Bence impostor. Herkes iki turdan beri pembeyi söylüyor. Ve ben pembeden şüphelendim bu yüzden. Hem beni söylemişti ben olmama rağmen. Büyük ihtimal beni hedef göstermeye çalıştı orada. Ama olmadı. Pembeyi oyladık. 27 saniye içinde bitiyor oylama. Bakalım hala oylarını vermeyenler var. Siyah, yeşil ve pembe daha vermemiş diyecektim. Yeşil verdi. Son iki kişi kaldı. Büyük ihtimal uzatacağı kadar uzatmaya çalışıyor oy vermeyerek ama zaten 10 saniye içinde oylama bitecek ve büyük ihtimal atılacak. Bekleyelim bir 5 saniye. <clears throat> Evet, pembe oy birliğiyle atılıyor. Bakalım pembe miymiş? Hayır, pembe değilmiş. Yanlış bir karar vermişiz. Hala aramızda bir katil var. Umarım kimse gelmez buraya. Bunu yapmayı hiç bilmiyorum. Demeye gerek yok. Ha, bu kendi kendine olacak demek ki. Tamam, gidelim. Bazı görevler var. Daha önce çok yapmadığım için bilmiyorum. Veya önceden yapsam bile hatırlamıyorum. Mesela daha deminki görev de öyleydi. Yapmışsam bile hatırlamadım o görevi. Sorun yok. Zaten orada talimatları vermiş. Açalım hemen. Bakalım. Shields. Kalkanların orada bir görevim var. Şöyle ilerleyelim. Evet. Ölü bir ceset bulundu. Kahverengi ölmüş. Bence yeşil diyorlar. Öncekinde kim vermiş? Şey, pink demişler. I think green. No, I'm not. Red me.
Kimmiş? Bir soralım yine. Benim oyum kaldı zaten. Ben oy vermemişim. Yeşil diyorlar. Yine önceki gibi bunlara uyuyacağım büyük ihtimal. Ama şöyle bir sıkıntı var. Her uyuduğum zaman çok kötü sonuçlanıyor. Katilin lehine oluyor bu. Umarım katildir ve kazanmışımdır. Evet. Bu sefer dinlememiz çok iyi oldu ve kazandık. Şöyle yeni maça geçelim. Evet, yeni maçımıza geçtik. Maç başladı ve ben yine katil değilim. İçimizde bir katil var. Birisi ihanet etmiş bize. Oyunun şöyle kötü bir özelliği var. Mesela daha demin bir tane adam ayrıldı. O adamın büyük ihtimal ayrılma sebebi de katil olamadı diye. Çoğu kişi katil olmak istiyor. Çünkü daha eğlenceli tabii ki de katil olmak. Yani iş yapmaktansa insanları öldürmek daha cazip. Oyunda en azından. Şöyle kalkanımızı şey yapalım. Yok, bu navigasyonmuş. Kalkan ne taraftaydı? Aşağıdaydı. Dediğim gibi oyunda yeni olduğum için yerlerin isimlerini daha <clears throat> ezberlemedim. Biraz zor. Evet, en sevmediğim göreve geldik. Bunu fullleyip bir yere götüreceğiz. Sonra geri gelip bir kere daha aynısını yapacağız. Bunu ben sonra yapacağım. İlk önce kolay işleri bir halledelim hemen. Sonra yine gidip gelmek zor oluyor. Şuradan şöyle. Yalnız burada ceset var. Kafeterya. Nerede olduğunu bilmiyorum. Keşke burada nerede bulduğumuz da yazsaymış. Çünkü daha demin göremedim nerede olduğunu. Ve sırf bu yüzden bile beni seçebilirler. Günah keçisi ilan edilebilirim. Oysa ki ben tatlı tatlı görevimi yapıyordum.
Yazalım hemen. Geçelim diyorlar. Bence de geçelim. Evet, bana kimse oy vermemiş. Çok güzel. Demek ki bilmiyorum diye kimse benden şüphelenmemiş. Çünkü ben değildim zaten. Hala içimizde bir hain var ya. Ne kadar az kişi kalırsak beni öldürme olasılıkları o kadar fazla. Bu da güzel bir şey değil tabii. <clears throat> Evet, şu an 3 kişiyiz. Beni öldürme olasılıkları bu adamın çok az. Bu adamların çok az. Çünkü 3 kişiyiz. Yani birisi beni öldürürse zaten bir tane katil var. Eğer birisi beni öldürürse hemen anlarlar. İkisi de yanımdan gitti zaten. Yani sorun yok. Kafeteryaya gitmem lazım. Oo, yanımda mavi vardı. Umarım mavi katil değildir. Büyük ihtimal katilin ben yanına geçtim. Ama çok kötü bir anda geçtim. Bu yüzden katil beni öldüremedi. Son görevimi yapmaya gidiyorum. Son görevimi yaparak ölmek istemiyorum. Son görevimi yaptıktan sonra full kaçarak oynamam lazım. Şöyle şunu kapatalım. Şarjımız azalmış. Tıp tıp tıp. İlerleyelim. Tamam. Son görev yerimiz de burası. Şöyle hemen benzinimizi bir dolduralım buraya ve gidelim buradan. Evet, acil toplantı istendi. Ama neden? Çok az kişi kaldık. Hemen yazalım neden diye. Nedenini bize bir açıklasınlar. Hemen mavi dendi. Maviyi oyladım.
Dark blue. Diğeri cyan diye biliyorum. Cyan. Cyan. Umarım budur. Umarım kazanırız. Eğer bu değilse ki buymuş. Eğer bu değilse büyük ihtimal beyazdır diyecektim. Evet, yeni maça geçtik. Şimdi maç başlıyor. Umarım katil oluruz. Katil de göstermek isterim. Ve katil olduk. Çok şanslıyız. Son maçımı oynayacaktım. Bundan sonra videoyu kapatacaktım. Ve katil olmam gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. O gitsin. Ben bunu öldürebilirdim. Ama öldürseydim çok kötü şeyler olurdu. Ben gitmek istemiyorum. Yani insanın olmaması lazım. Oo, acil toplantı istendi. Umarım beni bulmamışlardır. Peki neden ben? Red dendi, yeşil dendi, white dendi. Hemen ben değilim bir diyelim. Evet. Ben değilim beyaz dendi. Dark green dendi. Abi dark green dediler. Ben eğer geçersem çok kötü olacak. Eğer birisi atılmazsa bir taşla iki kuş vuramamış olacağım. Ama eğer atılırsa bir taşla iki kuş vurmuş olacağım. Çok göze batmamam lazım. Çok kötü olur. Çok göze batmamam lazım.
Eğer diyor o değilse pembe sen olacaksın diyor ve o değil. Umarım pembeyi seçerler. Umarım. Tek istediğim pembeyi seçmeleri. Ve 42 saniye içinde bir adam daha öldürebileceğim. Biraz görev yapmak istiyorum. Admin'e daha demin gitmiştim galiba. O yüzden oraya boşu boşuna gitmeyeceğim. Communications yerine gideceğim. Sanki bir şeyler yapıyormuşum gibi görünmek için. Ve kim? Ben kimseyi öldürmedim çünkü. Abi, herkes beyazdan şüphelendi. Beyazı bir oylayalım. Kazanırsak çok güzel olur. Bir beyaz kalmış. Beyazı attık ve beyaz değildi. Bir kişi daha elendi. Daha kimseyi, yani o el kimseyi öldürmememe rağmen bir kişiyi elediler. Çok hoş bir şey aslında bu. Şu adamın önüne geçmem lazım ki. Şimdi tek bir yoldan gidilebilen bir yeri seçmem lazım. Öyle bir yer olması lazım ki bir tane geçiş noktası olacak. Başka hiçbir yerden geçemeyeceksin. Hani zor gitmen lazım. En uçta olduğu için reaktörü seçeceğim. Buradan çıkamıyorum. Buradan başka bir yere gideceğim.
Umarım herkes yeşile verir. Umarım. Light green 1. Ben de verdim 2. Şimdi 2. İkimiz şöyleyiz. İkisi de bana verse. Üçü bana verirse gittik. Bir şey yazmayacağım daha. Bir şey yazmamam lazım. Şimdi bu pembe hep söyledi 3. Büyük ihtimal kazandım artık. Ya da bir kişiyi falan öldürürsem kazanacağım. Attık ve katil değildi. 38 saniye içinde ilk gördüğüm adamı öldürmem lazım. Acilen öldürmem lazım yoksa yani şu an hayatlarının hatasını yapıyorlar aslında. 26, 25. Çok kısa bir süre sonra hemen Ya maç bitmemiş. Ben maç bitti diye şey yaptım ya. Oraya verdim gitti. Cidden görmedim onu. Onu cidden görmedin mi sen? İnanılmaz. Onu eğer görmediyse yani kör falan olması lazım. <laughs> Yani mora verdi. Pembe mora verdi. Yani dünyanın en saçma oyunu verdi daha demin. Pembe. O kadar mutlu oldum ki şu an. Yani ben oyun bitti sanıp bir kişiyi hemen öldürüp bitecek sandım. Bitmiyormuş. Ama şansıma attık onu ve impostor değildi, bendim. Katil kazandık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer yapabilirsem oyunun linkini aşağıya bırakacağım. İyi günler dilerim.